Değerli arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Biraz önceki kuruluş haftamıza yönelik basın toplantısında da bahsetmiştim. Sayın Başkan dün telefonla aramışlardı. Bir durum değerlendirmesi, bir geçmiş olsun ve desteklerini ifade etmişlerdi. Ankara'ya geldiğimde de ziyaret etmek istediklerini söylemişlerdi. Bugün Ankara'da kuruluş günümüzde, kuruluş haftamızın başlangıcında e, ziyaretimize geldiler. Ben nazik ziyaretleri için hem İYİ Parti'nin Genel Başkanı olarak hem de geçmişte mecliste aynı mevkilerde görev yaparken büyük bir dayanışma, dostluk, abi kardeş ilişkisi içinde bulunduğumuz Sayın Müsavat Dervişoğlu'na bir kez daha nezaketi için teşekkür ediyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş haftası. E, bu ziyaretimde hem kuruluş haftasını tebrik ettim. Biliyorsunuz bugün de Sivas Kongresi'nin yıl dönümü. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin birleştiği ve Kurtuluş Savaşı'nın şartlarını oluşturan e, o önemli kararların alındığı günün e, yıl dönümü. Bu vesileyle onu da tebrik ediyorum. Sayın Genel Başkan'a nazik ev sahipliği için de şükranlarımı sunuyorum. Kendilerinin ifade ettiği gibi ikimizin arasındaki ilişki siyasetin e, çok üzerindedir. Dolayısıyla e, herhangi bir sıkıntı vuku bulduğunda e, ülkeyle alakalı da e, bir e, olağanüstü durumla karşı karşıya bulunduğumuzda e, bir vesile ile buluşur ve konuşuruz. Bugün de öyle günlerden biri, keşke yaşanan olaylarla alakalı bir hukuki değerlendirme yapabilme imkanım olsaydı ama yaşananları hukuki temelde ele alabilmemiz e, bu şartlar altında pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla siyasi bir takım kararların ortaya çıkardığı sonuçlarla karşı karşıda, karşı karşıyayız. Ee, yaşanan bütün tartışmalar aslında Türk siyasetindeki gerilimi ve e, kutuplaşmayı arttıran niteliktedir. Dolayısıyla bu gerilim ve kutuplaşma aynı zamanda siyasetin tansiyonunu da yükseltmektedir. Böyle durumlarda siyasilere düşen görev artan tansiyonu aşağıya çekmek olmalı ama görüyor ve gözlemliyoruz ki iktidar yangına körükle gitmekte ve bu yükselen siyasi tansiyondan bir siyasi rant devşirme eğilimini tercih etmekte.
Hepiniz şahit oluyorsunuz. Kamuoyu da onu konuşuyor. Zaten e, izlediğinizde bütün bu yaşananların hukuki temel üzerinde ele alınmadığına şahit oluyorsunuz ve e, mahkeme kararlarıyla partilerin iç meselelerine müdahil olunuyor. Dolayısıyla buna bağlı olarak da e, siyasi partilerin e, içleri e, mahkeme kararlarıyla dizayn edilmeye çalışılıyor. Bu son derece bir e, yanlış uygulamadır. Orta yerde elbette ki bir eksiklik varsa, bir yetersizlik varsa, işlenmiş bir kusur, kabahat ve hatta suç varsa e, mahkemeler üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmelidir. Ama bu bütün bu süreç içerisinde geriye dönük seçim kurullarının vermiş olduğu kararlar varken, Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu kararlar varken e, geriye dönük iş ve işlemleri etkileyebilecek mahkeme kararlarının e, alınması, e, mahkemelerin e, siyasete e, dahil olmak ve vesayet altında kararların çıkmasına zemin hazırlamak gibi bir durumla karşı karşıya bulunduğumuz gerçeğiyle buluşturuyor bizi. Bunu son derece tehlikeli buluyoruz. Ayrıca Asliye Hukuk Mahkemeleri kararlarıyla geçmişe yönelik seçim sonuçları iptal edilir ise e, şayet e, bunun nelere mal olacağını önce iktidarın düşünmesinin gerekliliğine e, vurgu yapmak istiyorum. E, eğer seçim sonuçlarıyla, kongre sonuçlarıyla uğraşırsa e, mahkemeler, e, milli iradenin ve e, hür seçimlerin e, artık hükmünü kaybettiğinden bahsetmek gibi bir tehlikeli sonuç doğar ki bu demokrasimiz açısından son derece e, tehlikeli bir durumdur. Ayrıca bu iktidar için de son derece tehlikeli bir durumdur. Kamuoyu tartışıyor. Ee, özellikle iki bin on yedi referandumuyla alakalı olarak yaşanmış şeylerle, e, olaylarla ilgili e, şayet e, bir Asliye Hukuk Mahkemesi karar verirse, Türkiye'deki sistem değişikliği, ondan sonra yapılan iki bin on sekiz seçimleri, ondan sonraki iki bin yirmi üç seçimleri bile e, tartışma konusu e, olabiliyor. Bütün bunları Türkiye'nin e, yaşamaması gerekliliğine inanıyorum ve bu e, iktidarın e, baskısı ve yanlış uygulamalarıyla e, yaşama geçirilen e, bu tür e, müdahalelerin e, tehlikesine işaret etmekle şimdilik yetiniyorum. Ama Buna bir direnç göstermek ihtiyacı şayet hasıl olursa açık ve net olarak ifade ediyorum ki hem şahsen hem İYİ Parti olarak bundan geri durmayız. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye için ne kadar önemli olduğuna da e, buradan e, değinmek istiyorum. Çünkü e, netice itibariyle e, Türkiye'nin e, biz ana muhalefet partisi desek bile ikinci e, partisidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, büyük bir potansiyel ile temsil edilmektedir. Dolayısıyla Türkiye'nin bundan sonrası içinde e, bugünün olduğu gibi bundan sonrası içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin birliğine, bütünlüğüne e, ve kendi camiası içerisinde beraberliğine ihtiyacı vardır Türkiye'nin. Yani bölünmüş ya da içi karıştırılmış bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiç kimseye faydası yoktur. Dolayısıyla ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi için e, kurulan bu tuzağa düşmeyeceği kanaatini taşıyorum. E, düşürülemeyeceği kanaatini taşıyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi müktesebatı ve tecrübesinin buna izin vermeyeceğine yürekten inanıyorum. Bütün karşı karşıya bulunduğu sorunları sabırla ve aklı selimle aşabilecek bir tecrübenin de sahibi olduğuna inanıyorum. Burada hepimiz için önemli olan Türkiye'dir. Hepimiz için önemli olan e, demokrasidir. Hepimiz için önemli olan hukuk, adalet ve eşitliktir. Bu konuda farklı şeyler düşünüyor olanların bile Türkiye'nin geleceği açısından bir karar alınması söz konusu e, olur ise e, şayet safının belli olduğu kanaatini de taşıyorum. Dolayısıyla bundan beslenmeye çalışan, e, öncelikle bundan beslenmeye çalışan e, siyasi stratejilerin e, akamete uğrayacağını buradan ifade ediyorum. Ve bu yükselen tansiyonu aşağıya çekme görevinin muhalefette değil, iktidarda bulunduğuna vurgu yapıyorum ve Türkiye'nin demokrasiden uzaklaşmasına vesile olabilecek e, adımları e, atmaktan geri durmayanların da akıllarını başlarına devşirmelerini temenni ediyorum. Demokrasinin önemli kalelerinden biridir Cumhuriyet Halk Partisi. O kalenin burçlarında da o kalenin sahipleri bulunmaktadır. Dolayısıyla e, bundan siyaseten e, fırsatçılıkla beslenmeye kalkışanların da e, hayallerinin zaman içerisinde suya düşeceğinin altını çizmekte yarar gördüğümü ifade etmek isterim. Sayın Genel Başkanım, uzattım biraz.
E, tekrar kuruluş e, yıl dönümünüzü, kuruluş haftanızı tebrik ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisine e, yakışır bir e, üslup ile bu e, haftayı da e, idrak edeceğini e, biliyorum. Yeniden bir araya gelmemiz gerekirse de artık e, her zaman hazır olduğumuzu bilmenizi ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Soru varsa alabiliriz arkadaşlar. Buyurun.
Sorum her iki genel başkan olacaktı ama Müsavat Bey biraz değindi iki bin on yedi ile ilgili. Bu konuyla ilgili AK Parti'ye yakın isimlerden, hatta AK Parti Şamil Tayyar'ın bir açıklaması oldu. Asliye mahkemeleri tartışmasıyla yarın bir Asliye Hukuk Mahkemesi çıkıp kanuna aykırı şekilde mühürsüz oylar geçerli sayılır derse yapacak bir şeyiniz yok dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu değerlendirme birazcık muhakeme yeteneği olan, birazcık hukuk bilen, hukuk sisteminin ve seçim hukukunun ne olduğunu bilen herkesin sağlıkla ulaşabileceği bir sonuca ulaşan bir değerlendirme. Bize çok sayıda mail partilimizden öneri geliyor. Diyorlar ki Türkiye'de dünya kadar Asliye Hukuk Mahkemesi var. Bunların her birine her birimiz başvuralım. Birinden birisi referandumdaki şaibeden dolayı referandumu iptal edebilir. Biz AK Parti'nin kazanmış olduğu tüm seçimlere, tüm Asliye Hukuk Mahkemelerine birer dilekçe verelim ve bu seçimle ilgili tartışma yaratabilecek beyanlarda bulunalım. Madem bu iş yıllar sonra beyanla oluyor, Türkiye'deki rejim değişikliği bile geri dönebilir. Sayın Tayyar da bu doğrultuda bir değerlendirme yapmış. Biz bir Asliye Hukuk Mahkemesi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geride bıraktığı ilçe seçimle ve Yüksek Seçim Kurulu'ndan da itirazlar da karara bağlanarak kesinleşen bu kararından sonra bu seçimin iptal edilmesini son derece sağlıksız, seçim hukukunu yok sayan, Türkiye'deki seçim hukukunu askıya alan, Türkiye'deki bütün asliye hukuk mahkemelerini Yüksek Seçim Kurulu'nun temyiz mahkemesi haline getiren bir karar olarak görüyoruz. Hatta bugün bir gelişme yaşanıyor, onu söyleyelim. Beklendik bir gelişme yaşanıyor. Ee, İstanbul'daki kararı alan mahkeme, İstanbul'daki ilçe seçim kurullarına Cumhuriyet Halk Partisi'nin yürümekte olan takvimini durdurduğunu bildiriyor. Bunun üzerine de Bu hafta sonu bütün mahalle seçimleri bitiyordu. Gelecek hafta sonu da on dört ilçe seçimi bitip iki hafta içinde ilçe seçimlerimiz, işte bir ayı bulmadan da il seçimi, ille ilgili takvimimizin tamamlanması söz konusuydu. Zaten bu yüzden aynen on dokuz Mart'ta harekete geçtikleri gibi birkaç gün kala harekete geçtiler ve aldıkları kararı ilçe seçim kurullarına bildiriyorlar. İlçe seçim kurulları da diyor ki normal olarak beklendiği şekilde kongre takvimi durduysa bu takvimi işletmemiz ancak Yüksek Seçim Kurulu'nun yeni bir kararına bağlı. Biz de tüm bu ilçeler açısından itiraz dilekçelerimizi Yüksek Seçim Kurulu'na bildir, vermek üzere hazırlık yapıyoruz. Ayrıca hakkımızda Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği kararın mahkemeye yaptığımız itiraza cevaptan sonra İstinaf Mahkemesi'ne başvuru aşamasında Yüksek Seçim Kurulu'na da bu tam kanunsuzluk haliyle ilgili başvurumuz da hazırlanmış durumda. Yüksek Seçim Kurulu daha önce çeşitli parti temsilcilerinin orada ve Yüksek Seçim Kurulu'ndaki üyelerin bir vaka bazlı değil ama geniş zaman kipinde yaptığı değerlendirmeler hepimiz tarafından malum. Seçim hukuku itiraz hukukudur. İtirazların kararla bağlanmasıyla son bulur. Bunun Anayasa Mahkemesi bile Y S K kararlarına karşı itiraz yapılabilen bir mahkeme değildir. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu önüne bu yerleşik kararlarını anayasadaki, Y S K'nın kuruluş kanunundaki ve Türkiye'deki seçim kanunlarındaki tüm bu kararları yok sayıp yeni bir kaos düzeninin tarif etmeye çalışılan, yani iktidarın bileğini bükemediği, son yerel seçimlerde yenildiği, her yaptırdığı ankette birinci parti olan Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı kurduğu bu kumpas girişimiyle Türkiye'nin seçim hukuku allak bullak olacak mı? Bütün kararlar tartışmalı hale gelecek mi, gelmeyecek mi? Onu Yüksek Seçim Kurulu'nun değerli üyelerinin vereceği kararla birlikte göreceğiz. Biz bu konuyu gayet iyi bilen tüm hukukçuların, tüm siyasetçilerin bu değerlendirmeyi ayrı ayrı hep yaptık. Üzerinde mutabık oldukları konu Y S K'nın Türkiye'nin seçim hukukunu koruyup kollayacağını, böyle kaotik bir dönemde kendini yok sayacak, kendini yok hükmünde bırakacak bir karar vermeyeceğine inanıyoruz. Değerlendirmelerimiz bu yöndedir.
Bu görüşlere aynen, ben bu görüşlere aynen katılıyorum. Seçim hukuku şeklidir. Eğer bunun üzerinden işte geride bırakılmış referandumlar, geride bırakılmış seçimler, geride bırakılmış siyasi parti kongreleri, e, hukuk mahkemelerinin kararlarıyla tartışma konusu olur ise, e, ifade ettiğim gibi tartışılan şey esas itibariyle milli irade olur, demokrasi olur. E, ve e, bu zamana kadar yapılmış birçok e, iş ve e, işlemlerin de bu vesileyle tartışılmasına vesile olabilecek bir e, güzergah tanzim edilmiş olur. Yani onun için dedim bu buradaki sorumluluk aslında muhalefet partilerinden daha fazla e, iktidara düşer diye. Ama geçmiş dönemlerdeki bazı e, yargılamaları da e, hatırlayınız. E, bunlar e, bir sonraki takvimde hükümeti yargılamak üzere kurgulanmış bir altyapıyı da içinde barındırıyordu. E, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve onun e, hukuki alanda e, danışmanlığını e, yapanların e, çok dikkat etmesi icap eden bir husustur. E, Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi e, buna bağlı olarak bir kaos ortamı oluşur ki genellikle kaoslar kaosa zemin hazırlayanların başına çöker.
Buyurun.
Sağ olun.
Bu İstanbul İstanbul İl Yönetiminin İl Yönetiminin görevden uzaklaştırılmasının ardından bazı gelişmeler de yaşandı. Ankara'da kurultay davasına bakan kırk ikinci Asliye e, Mahkemesi ilgili evrakları e, İstanbul'dan kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nden istedi. Ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin burada ağır ceza mı, asliye cezada mı görülecek dava belirsizliğiyle ilgili e, Ankara yirmi altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nin başvurusunu da on Eylül'de gündemine e, alacağını bugün öğrendik. E, siz on beş Eylül'de görülecek dava ile ilgili hep e, sonuç değil süreç odaklı bir dava değerlendirmesini yapıyordunuz. Bu gelişmelerin ardından bu değerlendirmenizde bir değişiklik oldu mu?
on birinde Anayasa Mahkemesi gündemini alıyor. Karara bağlaması için daha biraz zaman geçecek. Benim değerlendirmem şu, yani Türkiye'de siyaset her türlü müdahaleyi hukuk üzerinden yapabiliyor. Ancak ben Ankara'da mahkemenin görüldüğü hakimin Meseleyi bugüne kadar götürdüğü şekliyle bundan sonra götürecek olursa on beşinde herhangi bir karar çıkmayacağını, kendisinin daha önce vermiş olduğu kararlara yönelik olarak adımları atacağını ve davanın o şekilde yürütüleceğini düşünüyorum. Meselenin de bu meseleden bir sonuç almak üzere birileri bunu tasarladıysa bu tam bir felaket, tam bir facia. Kimseye bu kaotik süreci tetiklemesini tavsiye etmem. Siyasetin böyle bir müdahalesi varsa bir başına bırakılmış, kanunla ve vicdana bir başına bırakılmış hukuk insanlarının böyle kararlar vermesi mümkün değil. Ama İstanbul'da biraz önce aramızda da değerlendirdik. Ankara'da bakan yardımcılığı gibi siyasi bir mevkiden İstanbul Başsavcılığına operasyonel amaçlarla yollanmış birinin dokuz kere denenip onuncuda bu ayıba imza atacak bir Asliye Hukuk Mahkemesi bulunduktan sonra hukuk tarihinde davaname olarak belki hukuk tarihimizde bir elin parmaklarını geçmeyecek şekilde yeni bir dava açıp düzenleyip birleştirme gibi bu işin sahibi benim diyen Akın Gürlek sürecin aferin budalasıdır. Tayyip Erdoğan'ın aferininin budalasıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi tarihine bu kadar kara lekeyle geçecek bir işe kalkışmış olmak ne cesarettir, ne cesamettir, ne de bundan sonraki Türkiye'nin süreci için hayra atılmış bir adımdır. Her şeyi tartışmalı yapan, yarın öbür gün yürüttüğü bütün dosyalar açısından bakıldığında, iktidar el değiştiğinde ki biz hukukun teminatı olmak isteriz. Ama öyle bir iktidar gelir ki ne bir AK Partili'nin mal güvencesi kalır, ne kimsenin mevki güvencesi kalır, ne mazbataların güvencesi kalır, ne tapuların güvencesi kalır. Bu güvencesizlik halinin altında Akın Gürlek'te kalır, Recep Tayyip Erdoğan'da kalır. O yüzden ben kendilerine şunu söylüyorum. Biz bulunduğumuz yerdeyiz. Yüz yıl önceki cesaretle buradayız. Kimin koltuğunda oturduğumuzu, ne için oturduğumuzu biliyoruz. Bildiklerinden geri durmasınlar. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkürler.